Sevgili seyirciler, tabii şu aralar gündemimiz seçim ama seçimden sonra yine her zamanki gündemlerimize geri döneceğiz. Onlardan birisi de asgari ücret. Burada Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın gösterdiği bir irade var. Alım gücü. Alım gücü noktasında vatandaşın daha da güçlenmesi, alım gücünün daha da arttırılması noktasında çalışmalar yapıldığını tüm kamuoyu biliyor. Asgari ücretin Temmuz'da yeni bir rekor kırması da bekleniyor.
Müjdeler peş peşe geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan asgari ücret için talimat verdi.
İki ayrı kanalı birlikte kullanacağız.
Yeni yılla beraber Ocak ayında hem Türk lirası hem de döviz bazlı rekor kıran asgari ücret Temmuz'da yeni rekorunu kıracak. Enflasyonu baskılayıcı yeni tedbirlerle artan alım gücü korunacak. Yeni düzenlemelerle ekonomi modelinin milli gelir üzerindeki artışları tabana yayılacak. Asgari ücretteki artışsa yıllara göre rekor kırarak önemli ölçüde artış gösterdi.
Geçtiğimiz yıllara baktığımız zaman asgari ücret içeren işte bu şekilde tablo hazırladık. Bu tabloya göre 2021 yılında net asgari ücret 2825 lira olmuştu. 2022 yılının ilk yarısında ise bu rakam 4253 liraya kadar çıktı. İkinci yarısındaysa bu rakam tam tamına 5500 lira oldu. 2023'ün ilk yarısındaysa bu rakam 8506 lira olarak hesaplanmıştı. Bu rakam brüt asgari ücrette ise 10.000 liranın üzerine çıktı.
Olası zam oranlarına göre ise rakamlar şu şekilde olacak.
İçerisinde bulunmuş olduğumuz 2023 yılının ikinci yarısından itibaren belirlenecek olan asgari ücrete ise sayılı günler kaldı. Biz de işte bu şekilde olası bir zam tablosu hazırladık. %30'luk bir zam yapılırsa eğer bu oran 11.000 liranın üzerine çıkacak. %35'lik bir zamdaysa bu oran 11.475 lira olacak. %40'ı bulursa eğer asgari ücretteki zam oranı, bundaysa 11.908 liralık bir rakam belirlenecek.
Öte yandan memur ve emeklilerin maaşlarına yapılacak zam için de sayılı günler kaldı. Temmuz'da maaşlara refah payı dahil %50'ye varan oranda zam yapılabileceği gündemde. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs ve Haziran aylarının enflasyon oranlarıyla ilk 6 aylık enflasyon farklı belirlenecek. Haziran ayı enflasyonu Temmuz'un ilk haftası açıklanacak.
Bezelye alakaları dolu dolu. Memleket geliyor bolu kardeşim, boş yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.